Arkadaşlar, ee, korkunç bir canlı yayındı. Kusura bakmayın. Bundan sonraki olan yayını düzenleyip toparlayıp <clears throat> ee, ay pardon, uzaklaştırınca şey yapıyor. O şekilde yaparız. Maalesef ee, bu şeyler karıştırdı ortalığı. Bu arada e, biraz canım sıkıldı. Ses geldi. Çıktım. Simavlu şu anda uzaklaştı ama Simavlu böyle öksürür gibi, yarı öksürür yarı boğulur gibi bir şeyler yapıyor bazen ama bu sefer bayağı çok yaptı. Çıktım. Bu onun akan yeri vardı biliyorsunuz. Köpek herhalde dişlemiş orayı. İltihaplı akan yeri vardı. Şimdi bir tuvaletini yaptı da mı geldi anlamadım. Fakat bu sefer onun bir tık üstünde aman Allah'ım koca bir bombe oluşmuş. Şok oldum. Gel Simavlu, gel oğlum. Şok oldum. Gel gel oğlum, gel gel. Dedim ölüyor mu diye korktum. Bakar mısınız? Şuna bakın, ne olmuş buna? Ben şaşkınım. Ay öyle üzüldüm ki, öyle üzüldüm ki. Şundaki çıkıntıya bak. Dokunuyorum, sıvı da değil. Hani sert bir şey. Buna ne oldu? Ne olabilir? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Allah Allah. Bir tabak yemeği yedi. Bugün ilk kez antibiyotik kullandım. İyisin değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Çok üzüldüm. Korkuttun beni. <laughs> Canım için ya. Oy. Fazla geldi galiba. <laughs> Neyse. Bir yarın olsun bakalım. <clears throat> Heh. Sevebilirim seni. Oy oy, annesinin ballısı. Neyse. Bu gece sabah olsun bakalım. Çekelim Simoş'cum. Sen çok yedin. Hoppa. İnşallah o düzelir. Çok tuhaf bir şey. Nasıl? Gösteremiyorum. Karanlık. Şuradaki. Şuna, şuna bakın. Tövbe tövbe. Oğlum. İyi akşamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi iyi geceler.
Orantıya bak. Şöyle bir şey var şurada. Tövbe tövbe. Allah'ım ben şaşkınım. Bu ne an çıktı? Yoktu bu. Ben bunu şimdi görüyorum. Ama niye çıktı? Onun altında akan yer vardı. Sıvısı.